Bütün çantayı kaplıyor. Tek tek alt alta sigara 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 diye yazıyor.
Ha, anladım. Ona bir şey diyemeyeceğim.
Görkem ana yola çıkalım. Ana yolda yemek vardır gel.
Ha bak 20 tane sigara bezde var Yiğit'in dediği gibi. Her türlü
Oğlum ben var ya çok susuyorum. Ben susuzluktan gideceğim zaten orada ya. 4 tane su şişem var gerçi. Herhalde kurtarır. Tamam dinner diyor. Bak kardeşim burada yemeğin amına koyacağız şimdi tamam mı Görkem? Kahve, şeker, çamaşır suyu, taze ekmek.
Olduğu kadar yeter o zaman.
Al amına koyayım.
Bir de yanıma marmelat alayım.
Taze pastanesi.
Bak kanka konserve bezelye, mantar çorbası, sardalya, yulaf, Japon erişte bir sürü şey varmış bak bezde. Deli gibi.
Oğlum görmedik, görmedik.
Çamaşır, çamaşır suyu içmek isteyen var mı lan?
Ya bu çocuk.
Kankacığım iki tane getiriyorum Tayfun çünkü bulamadım kanka.
Tamam kanka ikide bir şeydir ya.
Daha yok.
Daha ne olsun?
<laughs>
O mu lan hala derdim.
Vali gel gel.
Ya bu çocuk kafayı yemiş ama.
Ya ben Görkem'le oraya gitmek istemiyorum ya. Ben oraya Görkem'le gitmek istemiyorum abi. Bana yanıma başka bir yancı verin abi.
Of.
Benim hayatım zorlaşıyor zaten.